Esasında anneme yobamı tatadı bu deniyor. İfade deniyor şu an. Bu çıkmıyor şu an. İçini açacağız. Yeheyi yobumu kartı çıkınca da anneme tadına bakacağız. Yerde yapamıyoruz. Annem açamıyorsam annem açacak ama hem ben de açamıyorum. Annem evet deniyorsa.
Açabilirim anneciğim.
Bu, bu, bu.
Yakından bakabilir miyiz Labubu çikolatana? Oo, çok güzelmiş Sare Hanım.
Çok güzel oldu.
Bak bakalım tadına nasılmış. Ben de merak ettim.
Hmm. İçine bak.
Hmm, lezzetli mi?
Evet.
Kulak kısmından bana da mı versen, ben de baksam tadına azıcık.
Tamam. Ay. Anneciğim sen tadını.
Hmm.
Hmm.
İçindeki ne o? Yeşil gibi bir şey mi çıktı?
Bu bir bir şey.
Çok değişik bir tadı var. Çok güzel.
Kuyağını denemek istiyor musun?
Yok, sen dene. Bakayım şöyle bir yakından gösterebilir miyim onu? Bir saniye anneciğim.
Kuyağından baksan olur mu?
Bakayım. Hmm, çok değişik.
Kuyağından bak. Kuyağından.
Tamam, baktım anneciğim. Şimdi sen ye bakalım.
Tadına bak kuyağından.
Baktım ben. Sen yiyebilirsin.
Yiyebilirsin kuyağından ki ısırıkıyor.
Tamam. Hmm.
Kafasından da ısırıyorsun diyor anneme.
Ama çok de- çok güzel. Bayıldım ben bu tada.
Ah.
Hmm, bakayım içine. Çok yukarıda tuttum, göremedim. Hmm, yeşil bir şey çıktı içinden.
Sen de kafasını ısırsana.
Hmm.
Annem de kafasını ısırıyor.
Hmm, hmm.
Şimdi ben konuyu ısırdım. Anne.
Aşkım sen yiyebilirsin, bana çok geldi. Paketi nerede bunun? Bir paketine de bakacağım. Paketin içeriğine bakmak istiyorum. Şurada galiba. Bakabilir miyim bir?
Boş.
Evet, içi boş anneciğim de. Bunda ne varmış?
Ya bu.
Labubu. Yum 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 yum. Çok lezzetli anneciğim ya.
Bir tane
Sare, bunda ne varmış biliyor musun?
ne?
Kadayıf Antep fıstığı krokan dolgulu diye geçiyormuş. Yani içerisindeki o kadayıflı Antep fıstıklı tatmış.
Yeseyim mi?
Evet, yeşil olan Antep fıstığıymış. Kadayıf da içine koyup karıştırmışlar.
Çok güzel arkadaşlar. Abone, abone beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Evet aşkım, bir de bunun fiyatını söylemek ister misin arkadaşlarına? Kaça aldık biz bunu? elli T L.
Yeter.
Şimdi bir daha söyle bakalım. Kanalın, evet, kanalımıza.
Yeter. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye. Sizi öpüyorum.